Temmuz ayında 65 yaş aylığı, engelli maaşı ve evde bakım aylıklarına rekor zam yolda. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, 65 yaş aylığı, engelli maaşı ve evde bakım maaşı alan milyonlarca yurttaş için sevindirici bir haber açıkladı. 6 aylık enflasyon verilerinin netleşmesiyle birlikte söz konusu sosyal yardımlara önemli bir zam yapılması tahmin ediliyor. Sosyal destek ödemelerine zam geliyor. Ocak ayında 3504 TL olarak belirlenen 65 yaş aylığı miktarı, temmuz ayında yapılacak olası %20'lik zamla birlikte 4206 TL'ye yükselecek. Evde bakıma muhtaç, hasta, yaşlı ya da engelli yurttaşlara yılın ilk 6 ayında 7608 TL olarak ödenen sosyal yardım ise temmuz ayında gelecek %20'lik zammın ardından 9131 TL'ye artış gösterecek. %20'li zammın ardından, %40 ile 69 arasında engelli olanlara 3357 TL, %70 ve üzeri engelli olanlara ise 5036 TL ödenmeye başlanacak. Tüberküloz ve SSPE gibi kronik hastalıklara sahip yurttaşlara da mevcut durumda 7608 TL olarak ödenen yardımlar, temmuz ayında yapılacak %20'lik artış ile 9131 TL'ye yükselecek. Söz konusu zamlara birlikte, sosyal yardım alan yurttaşların hayat standartlarının korunması ve ihtiyaçlarının karşılanması amaçlanıyor.